Bu kimin telefonu? Bunu çalacağım. Bunu da buraya bırakacağım. Bu çok güzel para eder be. Tamam abi, yirmi bin T L'ye anlaştık. Ben sana buluştuğumuz yerde vereceğim telefonu, sen de bana parayı verirsin. Tamam, kapatıyorum. Lina, bu telefonu al. Sen de dursun.
Abla bu telefon kimin? Bunu daha önce hiç görmedim. Bunu bana verme.
Alacağım be kızım, korkma. Onu başkasının evinden çaldım.
Ya abla çalmışsın bir de. Ben arama dokunmam.
Sizi ihbar ettiler küçük hanım.
Ne ihbarı ya memur bey? Beni mi ettiler yoksa?
Bu emzik kiminse suçlu olan da odur.
Memur bey, ben çalmadım. Bakın benim küçük kardeşim çaldı. Elinde de telefon. Bakın kemiriyor.
Hayır ben çalmadım. Sadece telefonu üstüne bıraktı ablam, ben çaldım dedi. Ben yapmadım memur bey.
Peki siz çalmadıysanız küçük hanım, olay yerinde emziğinizin ne işi vardı?
Bilmiyorum ki, ben oraya bir şey götürmedim ya da telefonu ben çalmadım.
Kesin öyledir Lina. Telefon da senin elinde. Emziğinde yoktu sabahtan beri zaten. Ara ara mahvoldum. Onu götürün memur bey.
Memur bey ben bir şey yapmadım. Ne olursunuz beni götürmeyin.
Arkadaşlar, sizce doğru suçluyu mu yakaladım yoksa yanlış suçluyu mu? Yorumlarda belirtir misiniz?